Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one. Only one.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu video çok neşeli bir video olmayacak. Kahvemi yaptım. Böyle biraz sakinleşmek için yanına da ara öğünümü aldım. Çiğ fındık ve kuru üzümlerim var. Göstereyim size de. Ben kahvaltı da etmedim bu arada. Biliyorsunuz dün bir video paylaştım. 1+1 yeni evimin turu gibi. Bu kadar eleştiri alacağını hiç düşünmemiştim. Çünkü o evi tutma amacım videolarıma daha güzel içerikler üretebilmek, mutfakta çekimler yapabilmek. Zaten videoda da bahsettim. En çok mutfağını sevdim diye. Biliyor musunuz bilmiyorum ama ayrı mutfaklar da kiralanıyor ve genelde YouTuber'lar, hani tarif videosu çekenler vesaire ya bir ajansa bağlı onların ofisinde çekim yapıyorlar. Onların mutfağında çekim yapıyorlar. Şimdi isim vermeyeyim. Ya da kendilerine ayrı ofis tutuyorlar.
Anneciğim, onlar tepeden inme sanki YouTuber oluyorlar, her şey ellerinin altında. Sana yakıştıramıyorlar herhalde bunu söyleyenler.
Evet, bana yakıştıramıyor olabilirsiniz ama ben de bu işi yapıyorum.
Evet. Ne kadar? Yani bunu kabullenmeleri lazım.
Baba niye? Ya bakın, çekim yapmak
Aa, anne.
Heh.
gerçekten çok zor şu an.
Hayatım gel, kahveni yaptım.
<laughs> Anne konuşurken dikkatimi çekti de ne
Anne.
Evet, ben doğru söylüyorum.
oldu, ne konuşuyor dedim bunu.
Doğru söylüyorum.
Annem bana...
Melis eskisi gibi ol. Melis eskisi gibi ol. Melis zaten hep eskisi gibi. Farklı bir şey değil. Dünya değişiyor. Bazı insanların şartları değişir, ortam değişir, her şey değişir, ihtiyaçlar değişir.
Yani şu an ihtiyacım değişti gerçekten.
Yani bu çok, ben çok,
Normalde Eskişehir'deki evimde gayet güzel her şeyi yürütebiliyordum ama şu an Bursa'da bunu yapamıyorum. Çünkü annemler mesela hep mutfakta, normal olarak ki onların da evi. Ayrı bir odam yok. Bunları zaten tekrar anlatmak istemiyorum. Bir önceki videoda da anlattım.
Evet.
Sadece
bak bu
Şu an 4 kişi mutfaktayız mesela.
evet, 4 kişi mutfaktayız.
zaten bu linç olayı çok saçma bir, biz de düşünmeleri lazım.
Evet, annemler.
Çünkü eğer Melis bu evde kalacaksa sadece normal.
Gel sen de burada anlat. Anne yüzün gözükmüyor. Ay çok terledim anne. Ben bu videoyu çekemeyeceğim galiba.
Ya.
İşte şekil A'da görüldüğü gibi <laughs> sen video çekerken burada herkes karışıyor.
Tam bu kadar işte.
Velhasıl bundan dolayı olmaz. Azra bak ders çalışması gerekiyor, olmuyor. Mert ders çalışması gerekiyor, olmuyor.
Azra içeride şarja tak.
Benim de ders çalışmam gerekiyor. 6 Nisan'da online sınavlarım var.
Ve senin de ders çalışman gerekiyor, olmuyor.
Bugün bu videoda hatta derste çalışabiliriz.
Bitti mi dersin?
Selam arkadaşlar.
Merhaba.
Bugünkü videomuzun konusu dünkü linç.
Linç. <laughs>
Ben şeyde kalmıştım.
<laughs>
Videonun başında başladım zaten.
Kısacası ve öz, ben anlatayım hemen böyle. Şekil A'da gördüğünüz gibi Mert bir yandan kafasını sokuyor, Erkan bir yandan kafasını sokuyor, Esin bir yandan kafasını sokuyor, Azra bir yandan sokuyor ve bu kızımız video çekemiyor
Çekemiyorum.
Aynen, eğer
arkadaşlar.
Ve hepimiz Gergin oluyoruz.
çekmem.
Böyle korona günlerinde zaten hep iç içe durmak zorundayız.
Evet, konu sende. Buyurun Melis Hanım.
Tamam.
Anlatabilirsin.
Ben kahvemi içeyim, sabah kahvemi.
Tamam, sen kahveni iç. Yani ben de bir ajansa bağlanmaktansa öyle mailler de geliyor. Annemlerle de tarttık. Bana doğal gelmiyor açıkçası. Ya da başkasının mutfağını tutmaktansa evimize yakın bir yer tuttuk. Belirli marka anlaşmalarım var. Şimdi isim vermeyeyim. Zaten göreceksiniz yayınlandıktan sonra. Onların web sitesine tarif videoları üretiyorum. Yaratıyorum, üretiyorum.
Evet.
Konuşamıyorum da heyecandan. Sonra kendi kanalıma tarif videoları çekiyorum. Neymiş işte anne benim yulaf tarifimi ne yapacaklarmış. İrmik topu yazmış biri bana. Hani o zaman izlemesin. Bunca zaman izlemiş. Yulaf lapalarımı denemiş büyük ihtimalle ki gerçekten çok güzel oluyor.
Vallahi güzel oluyor. Ben de denedim.
Babam da yiyor birkaç gündür. Yani izlemek isteyen izler, izlemek istemeyen izlemez. Bu da geldi.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Söyle.
Şimdi o
Tabii buyurun Esin Hanım, sizde sıra. <laughs>
yulaf topu diyen daha önceden bana kaç kere mesaj atmış bir insan.
Yulaf topu. Evet, anneme
O Esin ablacığım, Melis'i çok seviyoruz. Ne kadar güzel bir kız yetiştirmişsin. Ondan sonracığıma <laughs> bir sürü güzel güzel mesajlar.
ve o kişi sonra benim gibi sayfa aç.
Sonra sayfaları açılıyor kendilerine. Biraz büyüyorlar ve Melis'i linçlemeye başlıyorlar.
Aynen, ama ben bir şey demiyorum. Hiçbir zaman isim de vermem zaten.
Yok, gerek yok zaten.
Herkesin kendi kararı. Bana ajansa bağlanmak saçma geldi.
Ama hoş değil.
Belki ileride kendim yapamam. Daha da büyür, bağlanırım. Ona bir şey demiyorum. Yapanlara da bir şey demiyorum. Ama şu anda gerek yok. Geçen günlerde biliyorsunuz babaanneme gittim. Tarif videosu çekebilmek için. Yani sonra düşündük ailemle neden gidelim değil mi? Babaannemlerin evleri ne kadar uzak. Ve 7 ay boyunca. Bu bir kerelik bir şey
Ya
Yani kısacası
olsa tamam ama 7 ay boyunca.
aslında bunun şeyin açıklaması zaten Instagram'da akşam yaptık.
evet.
Yani bu iş başta size de bazı kişilere de ters gelmiş olabilir ki bana da, yani şu zamandan dolayı bana da aslında ben de baştan onay vermedim, olmaz dedim.
Şu zamanda belki de.
Çok daha haksız değiller bazı ilk düşüncede ama
Ama ilk düşünce anında, ama sonradan düşündüğünüz zaman 3 odalı bir salonlu bir evde oturuyorsun.
Ki büyük eve de taşınacaktık. Ondan biz seninle kavga ettik.
Ve ki aslında Melis'le tartışmamızın sebebi bizim kendi evimize büyük bir evimiz var, bitmiş, ona çıkmayı istedi onlar. Ben de bu ülkenin bu durumundan dolayı şu zamanda taşınmak istemedim.
Ve
Bu kadar net.
arkadaşlar bir de o evde benim ayrı odam olacaktı, bir de çekim odam olacaktı. 2 tane fazladan oda vardı. Dün ben babama kızdım.
Evet.
Eğer onu kabul etseydim ben bu kadar linç yemeyecektim diye.
Ben bunu kabul etmedim. Yani çünkü bir iş yeri taşımak ayrı bir şeydir.
Eşya olsa.
Öğrenci evi taşımak ayrı bir şeydir ama oturulan bir haneyi taşımak yani bu zamanda olacak iş değil.
Ya belki daha sonra.
O yüzden ben bunu erteledim. Ama sonra düşündüm. Şimdi Azra'nın okulu var. Sabahleyin bilgisayar başında online eğitim. Mert odasında online eğitim. Esin Hanım burada mutfakta.
Mutfakta.
Ben bir odada kendi işlerimle uğraşıyorum. Bu kız size devamlı içerik üretmek zorunda, bir şeyler yapmak zorunda. Bir curcuna var evin içinde. Kendisine ait bir oda yok şu an bu evde. Ondan dolayı düşündüm, taşındım. Evet, mantıklı.
Ev değil, home office tutmak mantıklı.
Evet.
Bir ofis gibi düşünün orayı. Biz de buna karar verdik. Evimize 500-600 metre mesafede olan bir yer bulduk. Burayı home office olarak tuttuk. Bunu büyütülecek çok da ağam şahım bir şey yok.
Yani çok da kolay.
Yok.
Bu evet, yani bazıları ilk zamanla müsriflik bilmem ne o tip bir şey görebilir, düşünebilir ama değil. Bu sonuçta hem öğrenci hem çalışan birisi.
İhtiyaç.
Yani bir iş yeri.
Ay, onu kabullenmeleri lazım.
Bunu kabullenmesi gerekiyor insanların veya bizlerin de.
Evet. Hem çalışan birisi.
Yoksa ben, yani beni bilen bilir, tanıyanlar da bilir. Ben müsrifliği de sevmem, şeyi de sevmem.
Bir de şey yazanlar da var.
Neyse oyuz, doğalım. Hiç ya üstümde başındayım. <laughs> Bahan pişman işte.
Biz de böyleyiz zaten yani.
Yani bunu bu kadar büyütecek bir şey yok ama biraz bazı yorumlarında şeyden kaynaklandığını düşünüyorum.
O evi
Yani düşmanlık da demeyeyim de böyle art niyetli olduklarını düşünüyorum yani.
Öyle, o yüzden zaten bu açıklama gereği
Ondan dolayı bir açıklama gereği duyduk.
sinirlendik.
Üzüldüm yani ben açıkçası. Çünkü çok büyütecek bir şey değil. Aslında bakarsanız da yani kimseyi de yani çok ilgilendirecek bir durum değil.
Değil.
Yo, parasına takılmışlar.
Yani bu.
Ben insanların cebinden zorla para almıyorum.
Yani parasına takılacak bir şey yok.
Neymiş? YouTube'da çok para varmış.
Bu herkesin, dünyada herkesin kendi bütçeleri vardır. Herkes kendine göre bütçeler ayırır. Bu onun için gerekliydi.
Evet.
Bütçesi de müsaitti. O bundan dolayı yapıldı yani. Bu bundan ibaret. Öbür türlü olsa bu evin içinde yaşasak daha zor.
Daha zor, hepimize zor.
Daha zor.
Sinir sistemimiz bozulur.
Hem kavga gürültü çoğalır, hem başarı düşer, onun başarısı düşer, diğer çocukların başarısı düşer. Biz daha agresif olabiliriz. Yani evde çünkü bir kargaşa devamlı oluyor, yoğunluk.
Bir de şey yazanlara, işte yardım, o evi kiralayacağına insanlara yardım etseydin. Yani insanlara yardım zaten ediyorum.
İnsanlara yardım etme konusunu
Onu
Onu
şimdi
paylaşmama gerek yok.
anlatmana gerek yok.
insanlara yardım etme konusunu arkadaşlar, yani bu insanlar yardım konusu herkesin kendi içindedir.
Açıklama yapmaya da gerek yok.
Kimin ne yaptığını bilemezsiniz.
Evet.
O yüzden bu konulara hiç girmeyin. Yani bunların reklamının yapılmasını da çok hoşlanmıyorum. Onunla kendisine de söylüyorum.
Ya ben bir şey söyleyeyim.
Yani bunlara yapmayın diyorum. Yapanlar var evet, bir sürü. Yani en çok basit, çok ufak bir şeyleri bazen Melisa diyorum yani paylaşabilirsin yardım konusunda ama onu bile yapmıyor.
Ha, o örnek olmak amaçlı.
Örnek olma, onu bile paylaşmıyor.
Ben onu bile paylaşmadım. Buradan söyleyeyim ne yaptığımı. Ben her ay LÖSEV'e bağış yapıyorum internet üzerinden. Mesajları şu eski telefonumda duruyor.
Yani bence bu konulara da
Daha sonra,
Evet, hiç girmene, anlatmana gerek yok.
girmene gerek yok.
hayır onlar da yapabilir, o yüzden söylüyorum. Daha sonra ben kıyafetlerimi biliyorsunuz, işim gereği sürekli kıyafetler geliyor gidiyor. Hiçbir zaman dolap hesabını, gardırop hesabında satmadım. Millet yeni etiketli olarak üzerine deniyor, linkini veriyor ve onları sonradan satıyor. Ben ihtiyacı olanlara dağıtıyorum ama bunları paylaşmıyorum. Çünkü bence paylaşma gereği yok yani. Bundan sonra da paylaşmayacağım. Ama yardım yapmıyorsun, işte sen kafirsin, neler neler yazmışlar.
Ya.
Asıl bana o yorumu yapan bence daha çok günah giriyor. Öyle yani.
Aynen.
Ben fındığımı yiyeyim.
Oldu.
Ne haber bakalım?
Ya buna bile reklam için almışsın diyenler var kedime ya.
Ya bunu kedi reklam için alınır mı?
Kedi reklam için alınır bakılır mı ya?
<laughs> Öyle bir şey var mı?
Sevmesem nasıl bakabilirim?
Bu böyle bu.
4 yaşındaki ne olacak? 4 yıldır bizimle duran.
4
4
O da
yaşındaki
yaşında
burada.
tombik.
4 yaşında da 5 yaşında oldu. İşte bu da yeni oğlumuz, bu da küçük oğlumuz bu da.
Onu da çok seviyoruz.
<laughs>
Lokum.
İşte böyle arkadaşlar yani. Bunlarda çok abartılacak, şey yapılacak bir şey yok.
Evet. Kimse kimsenin kalbini kırmasın.
Ki
Hele bu zamanda herkes çok gergin.
hele bu zamanlarda ülkenin durumu belli. Herkes çok gergin. Herkes evlerinde kapalı şu an. Yani insanlara da hak veriyorum. Yani zor bir süreçten geçiyoruz.
Ay üstüne oturdum.
Yani çok uzun süreceğini zannetmiyorum ben bu süreçten ama
Umarım kısa sürede biter.
umarım kısa sürede biter. Ama bitecek. Yani bunlar da geçecek.
Bu süreyi kalp kırmadan, birbirimizi kırmadan geçirmeye bakalım.
Kimse birbirini kırmadan güzelce bu zamanı geçirebilirsek ne âlâ.
Ya bence bu yorumlar şeyden de insanlar çok bunaldı evin içinde
Herkes için.
Evet, onun da
sürekli
Evet.
etkisi var.
durmaktan. Onun da etkisi var.
Ya aslına bakarsanız da çok fazla bir yorum yok.
Tabii ki.
Yani şimdi ben, yani biz şu an yorumların hepsi değişti.
Şu an iyi yorumlar geliyor Instagram'dan. Bir değişti.
Yani yorum derken yani binde bir tekabül eden bir yorumu aslında çok kaydaya kalmamak lazım.
Şimdi hayat... Bak şimdi bizim kızımız biraz hassas,
Ama biz değer veriyoruz.
Ama ben yani kızım hassas olduğu için o binde bire bile önem veriyor.
hassas yapılı, onu da belirt. Evet. Hassas ve üzüldüğü zaman
Ki ben 4 yıldır zaten ayrı yaşıyorum sizden.
Evet. Zaten kendisi de dediğiniz gibi ayrı yaşıyor. Ayrı yaşayan bir insanın da sonradan böyle ha kendi bir odası olsaydı burada bu kadar sıkıntı olmayacaktı.
Bir şey demezdim. Sıkıntı olmazdı. Bir dolabım olsa, bir şeyim olsa.
Bir şekil idare edilebilecekti.
Yani şu an onlar...
Evet, bir şeyler belki dönebilirdi, idare edilebilirdi.
Bir de şöyle bir şey var. Ben şu anda çekim yapıyorum ama çekim aletleri de çok yer kaplıyor. Ya birçok şey var. Bunun tripodu, kamerası, ikinci kamerası, GoPro'su, bilgisayarı.
O <laughs> yani Melis'in bir oda şu an bir oda dolusu eşyası var.
Ve size gösteririm vlogumda.
<laughs>
Hani çekim yapmak da çok zor. Bir de bunlar da bir masraf yani. Ben YouTube'da kendimi sürekli geliştirmeye çalışıyorum. Şu anki tripodu mesela yeni aldım. Gittim en kalitelisini aldım. YouTube gelirimle her ay. Yani ben şey yapmıyorum. Kötü video çekeyim, İşte kendim çarçur yapayım parayı demiyorum da daha çok YouTube'a yatırmak istiyorum.
Bir de
Kaç kamera değiştirdim siz gördünüz, babam gördü.
aynen.
Kameraları beğenmedim.
Ben hatta kızıyorum. Yani bu konuda müsrif olduğunu düşünüyorum ama işine yatırım yaptığı için de bir şey diyemiyorum.
Yani daha kaliteli, daha güzel içerik sunulsun diye.
Yani sadece işinle ilgili müsrifliği var.
Şu an arka plan güzel değil, bana o bile batıyor mesela.
Aynen öyle. Yani bu çok takıntılı bir insan bu arada.
Ya böyle güzel olsun istiyorum baba. O yüzden bence zaten büyüdüm ve büyüyünce insanlar samimiyetini kaybetsin. Ya gerçekten öyle bir şey yok. Ya bir önceki vloguma bir sürü iyi yorum gelirken birden bu kadar kötü yorumlar nasıl patladı anlamıyorum bile ama neyse artık bence çözdük. Instagram'daki takipçilerim anladı.
Mert kilo almışsın.
Umarım sizler de anlarsınız.
Aldım tabii. Mert'e bak, tosun gibi oldu ha.
Ay. Mert diyetteydi ama dün çikolatayı böyle ısırarak yediğini gördüm, o kare çikolatayı.
Hmm.
Vallahi yeme öyle çikolata mikolata. Değil mi oğlum?
Mert şu anda piyano istiyor.
Gel. Gel sen babaya, dede.
Vallahi ben hazırım, derslerim de bitti hazırım.
He? Derslerim bitti, piyano hazırsın.
Bir de piyanomuz var şimdi.
Piyano. Bir de onu eve sokacağız piyanoyu.
<laughs>
Ben de belki piyano çalmayı öğrenirim.
Ben çalıyorum zaten onu. Hep okula gidip çalacağım ama evimde olsun.
O çalıyor.
Mert klasik müzik hastası biliyorsunuzdur herhalde.
Aşkım.
Hiç benim gibi değil babam, hiç senin gibi değil.
Yani Melis de böyle, Melis Alaturk her şeyi dinliyor. Öyle bir sıkıntısı yok.
Çocuk.
Ama baba, ben tekno dinleyen bir adamım.
O teknoloji.
Aynı şekilde Azra da bana çekmiş.
Ay bebeğim sen de tekno dinler misin aşkım?
<laughs> Bunlar nasıl bir şey? Biz Azra ile aynıyız.
Ben de annemle aynıyım.
Sen de dans yapar mısın bebeğim?
Ben bir soyutlanmışım arada.
Allah!
<laughs>
Mert sen nereden çıktın acaba?
Annem.
Geçen bir tanesi bir yorum yapmış, şey diyor.
Ben klasik.
Vay bu yaşta diyor Solomon dinliyorsun.
Ah.
Ne var yaşta?
Şeyma Subaşı.
Şimdi bak herkes bütün şeyler
<laughs>
Babam Şeyma Subaşı'nın erkek versiyonu.
dökülüyor. <laughs> Erkan.
Ben bildim bileli Solomon dinliyorum zaten.
Melis bütün şeyler dökülüyor şu anda. Herkesin sıkıntısı. <laughs> Bak niye hayatım Solomon dinleyebilirsin.
<laughs> Ben bildim bileli dinliyorum zaten.
Evet baba, senin ruhun genç.
Evet.
Kendin de gençsin, daha çok yaşlı değiller yani.
Ben biliyorum, ben yani öyle bir adamım. Bakma son zamanlarda biraz Alaturk olmaya başladı yine, böyle Türkçe müzikler dinlemeye başladım değil mi?
Yani.
Bu son zamanlarda oldu.
Şey bir de yaşlarımızı çok merak ediyorlar. Onu da söyle istersen.
Yaş mı? <laughs> Yaş.
Hissettiğin yaşı söyle.
Ben 35 yaşındayım. <laughs>
Anne sen kaç?
Ben de bu bayanların yaşı söylenir mi? Söyleyeyim.
Ya.
Söyle.
Ben 43 yaşıma gireceğim.
Bak annem gerçekçi.
Vay be, yaşlanmış. Yani kendisi yaşlandı.
Aynen.
Ben 38-30 falan mı?
Eşim 35 yaşında, ben 43.
<laughs> Evet.
Sen de de kedilerimi çok seviyorum de.
Bu da benim küçük teknocu kızım.
Kedilerimi çok seviyorum.
Çok sever yabancı müzik dinlemeyi, dans etmeyi, değil mi?
Ay Allah Erkan sana yabancı müzik ne alaka yani?
Teknocu kızım. Niye Türk müziklerinin nesi var? Seni de şimdi
Ne alaka? Ha.
Kötüler.
linçleyecekler.
Ha?
Aa, lütfen.
Ben Türk müziği dinlemeyi çok
Kötüler.
Ben de
Tamam
seviyorum.
çok seviyorum.
sen de oraya şey yaparsın.
Bak kesersin, kesmeyeceğim.
<laughs> Değil mi?
Yok kesme, ne olacak yani, kötüler.
Yok, Türkçe müzikleri de seviyor da.
Ya ben sevmiyorum,
Herkesin tarzı.
Herkesin tarzı.
açık söyleyeyim. Herkesin tarzı, ben
Herkesin tarzı.
Herkes sevdiğini dinleyebilir.
Pop sevmiyorsun yani, Türkçe pop.
sevmiyorum yani. Yok, ben Türkçe müzik dinlemeyi sevmiyorum.
Biz annemle Türkçe pop çok seviyoruz, Azra da çok seviyor.
Da.
Niye yaşını söylemedin hayatım hala?
Niye? Ya yok, şöyle bir şey yok. 44-45 mi oldum? Öyle bir şey oldu.
Ya aranızda 1,5 yaş falan var
44-45.
Evet.
galiba.
45, 45, 45.
44-45 olmuş ya.
Öyle bir şey. Gençsiniz daha. Çünkü erken evlenmişler.
Genciz tabii canım.
Ben
Ya
Kabullenmiyoruz zaten.
erken doğmuşum.
ben gencim zaten. Benim enerjime ayak uydurmanız lazım sizin.
Ben uyduramıyorum valla babamın enerjisine. Yazın tatillerde o kadar yüzüyoruz ediyoruz, akşam yine oynamaya gidelim diyor. Ben böyle...
<laughs> Annen ne yapsın yıllardır?
Ben
Azra ile Azra'nın büyümesini bekliyoruz şu anda, onunla gidecekler.
Azra'nın bir tane hikayesi vardı. Ne diyordu Mikonos'ta?
Aa, evet.
Siz salak mısınız?
Anlatalım mı?
Ya.
Anlatalım bence.
<laughs> Bakın şimdi biz Mikonos'ta <laughs>
Ay rezil olacağız şu anda.
Vallahi <laughs> bütün şeyler dökülüyor.
Mikonos'ta biz eğleniyoruz. Mert'le dans ediyoruz. Tropicana Beach'te akşam saat kaç? 9 falan değil mi? Artık tabii denize girdik, çıktık, artık şey oldu.
9-10 gibi işte bir şey. Zaten o da sabaha kadar gidiyor.
Bunlar herkes yoruldu ama biz devam ediyoruz dans etmeye. Saat 9.
Ondan sonra Azra da benim kucağımda oynuyordu. Sonra Esin aldı Azra'yı, Melis'le beraber gittiler arabaya, otoparka.
Çünkü başımız ağrıdı artık müzikten dongur
Başımız ağrıdı.
Yoruldular.
dongur sabahtan beri.
Sonra biz eğlenirken Azra ne dese iyi.
Ha, arabada.
<laughs> Arabada.
Arabanın içinde biz beklerken.
Anne dedi.
Söyle.
Siz dedi ablasına da anne dedi siz dedi mal mısınız dedi.
Ya.
Millet dedi orada dedi eğleniyor dedi. Siz burada biz dedi burada arabanın içinde
<laughs>
Niye?
duruyoruz dedi. <laughs> Sonra baban anlatınca baban ne dedi?
Babam koptu.
Yok baba ne dedi?
Neydi?
Çocuk bile anladı dedi mal olduğumuzu. <laughs>
Çünkü yani sonuçta eğlenmeye gidiyorsun. Ne işin var orada arabanın içinde oturuyorsun, bizi bekliyorsun ya. Değil mi baba?
Ya herkesin
Ay Allah.
Dans edeceğiz değil mi?
karakteri farklı. Biz öyleyiz. Biz sakin sakin.
Konu nereden nereye geldi?
Aynen konu nereden nereye geldi. Neyse ben de aileme teşekkür ederim. Bana destek olduğunuz için her şeyde.
Tabii ki biz her zaman senin arkanda destekçiniz.
Yok her zaman arkanızdayız yani.
Bu şimdi değil, her zaman öyleydi zaten.
Aynen arkadaşlar.
Dünden beri. Evet, bu kadar.
Öpeyim de sizi.
Aa.
<laughs> Aa,
Öpesim
Ay ay.
çok üzüldü yavrum, kıyamam ben
geldi.
Gebeyim,
sana.
Dur seni de öpeceğim.
gebeyim.
Ay canım.
Annem de benim tişörtümü giymiş. <laughs> Baba kalmamış.
Evet beğendim, hoşuma gitti.
Merto gel seni de öpeyim.
Ağzım için fındık oldu az daha. Valla.
O zaman artık videoyu kapatalım.
Ah.
Bu böyle kısa bir video olsun.
Kapatalım.
Aslında devamını çekecektim ama gerek yok. Noodle falan yapacağız.
Valla şey yalnız lokumun da tüyleri sanki dökülmeye başladı biraz.
Çekeyim mi devamını?
Evet yani masa üstlerinde dolaşması artık bunu da öğretsen iyi olur.
Nasıl öğreteyim ama sana?
Pamuk kesinlikle çıkmaz. Hadi sizleri seviyoruz.
Bye bye.
Lütfen hep iyi yorumlar bekliyoruz.
<laughs>
<laughs> Anne öyle deme.
<laughs> Evet.
Yani yapıcı eleştirilere açığız.
Her zaman canım eleştiri olacak tabii.
Oh.
Hakaret boyutuna ulaşmadığı sürece bütün eleştirilere herkes açıktır.
Evet.
Unutmayın.
Ben hariç. Hep iyi yorum beklerim.
Annem eleştiri sevmez.
Hep güzel yorumlar isterim.
Şu surata bakın, surata. Şunun suratı, gözlerinin rengi çok güzel. Ay Mert ne yapıyorsun çocuğum?
Gözlerinin rengi gerçekten çok güzel.
Çok güzel. Bana benziyor biraz.
Aynı bizim aileye benziyor.
Aynen.
Evet.
Annemin gözleriyle aynı.
Benim gözlerimle de aynı.
Evet. Melis'in de aynı.
Benim.
Hepimizin gözleri öyle zaten.
Seninkilerle de aynı. Ay Azra yapamadım.
Ah, gözlerini yerim.
Dün de ne güzel çocukla profiterol yapıyorduk. Sonra o videoyu koydum. Tabii ben böyle hevesli hevesli iyi yorumlar gelecek sanıyorum. Kötü yorumlar gelmeye başladı. Daha sosunu dökemeden o profiterollerin yarısını yedim arkadaşlar. Şu an tartılmak istemiyorum. Neyse. Yeni evde birkaç gün kalayım da ben hem detoks yapayım. Sen de gel.
Evet.
Sıvı detoks yapalım annemle birlikte.
Benim öyle bir şansım yok.
Gel.
Böyle
Akşam döneriz.
Akşam döneceğiz zaten.
Gündüz kalalım.